Bir civciv. Kaçan tavuk değil. Bu bir civciv. Cep civcivine benziyor, değil mi?
Ay civciv.
Cep civcivi. Ay seni gidi civciv seni. Küçücüksün sen daha. Peki tavuk nerede? Onun annesi de buradaymış bak Mavicim. Tavuk gördün mü? Hadi tavuğu kur da kaçsın.
Evet.
Kaçan tavuk. Gezen tavuk. Hop. Olmadı. Bir kez daha. Hadi. İyice çek ipini. Olmadı. İpini az çekiyorsun. Şöyle karşıya geç de öyle ipini çek. Hadi iyice. Bırak. Halıya bırakman gerekiyor ama. İyice çek. Karşıya geç. Oo, gene olmadı. Neden olmuyor?
Annesi bakın.
Annesi burada.
Annesi bu.
Annesi o.
Annesini söyledi.
Annesini öpüyor mu?
Annesini yapıyor.
Aa, çok tatlılar değil mi? Anne tavukla civciv. Değil mi Mavi?
Bu sensin.
He? Bu ben miyim?
Ayağımı.
Bu da sen misin?
Bir sen. Bu da benim. Bu da benim ayağım. Bu da bana.
Bir tane de Noel Baba var burada bakın. Aa, Noel Baba'ya bakın, çok tatlı Noel Baba. Noel Baba tavuğun üstüne mi çıksa acaba?
Çıkmasın.
Çıksın çıksın. Çık hadi Noel Baba tavuğun üstüne çık. Sonra da kaçan tavuk kaçsın. Noel Baba hadi çık. Noel Baba çok güzel değil mi kızım? Bak bir tane de böyle sarı araba çıktı. Nereden çıkmıştı o araba?
Acaba onun üstüne binecek.
Küçük köpek. Küçük köpek geldi bir tane de. Bir tane de küçük köpek geldi. Küçük köpek merhaba. Aa, bir tane de ördek gelmiş. Hem ördek hem tavuk hem civciv hepsi bir arada. Bir tane de köpek var. Bir tane de civciv var. Hepsi bir aradalar.
Bir tane de yumurta var.
Bir tane de kaplan var. Wow, ben diyor yavru kaplan. Aslanım.
Bir de yumurta var.
Bir tane de yumurta. Yumurtanın içinde ne var acaba? Bak bakalım. Bir tane daha civciv varmış. İki civciv oldu. Hı?
Onu da koyayım.
Yumurtayı da koyalım. Tavuğun yumurtası mı o?
Burada limon.
O da limon sıkılıyor. Evet. Bu da bir tane topaç. Böyle döndürüyorsun topacı. Hop dönüyor. Dönmedi. Hop döndü işte.
Burada balık. Burada yunus.
Bu da Yunus balığı. Bir tane de Yunus balığımız var. Başka burada neler var anneciğim?
Bakalım bakalım bakalım. Aa, bak bir tane de ninja kaplumbağalar çıktı. Ninja kaplumbağa gördün mü?
Evet.
Bir tane de uçak çıktı. Vuu, bak Mavi küçük uçak.
Evet.
Mavi uçakları çok seviyor. Değil mi anneciğim?
Evet.
Bu da yumurta. Yumurta adam.
Evet.
Yumurta adam. Yumurta adam.
Onu da koyayım.
Bir tane de böyle tavşanımız var. Çok da tatlı, çok da güzel tavşan.
Bunu da buraya koyayım.
Hepsini koyduk oraya. Başka ne var acaba burada?
Bunu var. Bu var.
Ne işe yarıyor o? Bas bakalım düğmesine. Serinletmek için değil mi? Bak böyle. Geri kapatıyorsun. Açıyorsun. Geri kapatıyorsun.
Şimdi bakayım.
Böyle serinletmek için vuuu diye serinletiyor değil mi anneciğim?
Basmadım ben.
Basmadım, tamam.
Ben bastım.
Sen basabilirsin, evet. Bas hadi bakalım. Wow, <laughs> aferin sana. Bir daha çevir bakalım. Hadi çevir, bas.
Ah, olmadı.
Olmadı mı? Ha?
Olmadı.
Olmadı. Bir daha dene istersen.
Olmadım.
Denedin. Tamam, anladım. Oo, bak burada da tren var. Leo. Tren Leo'ya benziyor bu, değil mi?
Evet.
Tren Leo ne yapıyor? Leo tren. Hı?
Bunu da buraya koyayım.
Onu da oraya koyalım.
Tamam, bunu da buraya.
Bir tane de küçük robot çıktı. Gördünüz mü?
Evet.
Çok tatlı bir robotmuş bu da.
Eşiği alın.
Bak bir tane daha robot çıktı. Bak bu da pijama maskelilere benziyor. O da robot. Bir tane daha ördek var. Buldum işte. Bak burada işte 3 tane oldu ördeğimiz. Ördek 3 tane oldu değil mi?
Evet.
Bakalım. Başka neler var? Wow! Bir tane helikopter. Pır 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 diye uçuyor. Bir uçak, bir uçak, bir araba, bir tren, bir de helikopterimiz var şimdi değil mi?
Ayırdık. Ayırdım bunu.
Bak o yapışkanlı şeyden bir de ev çıktı. Bir adam çıkmıştı ya, bu da ev böyle yapışıyor bu da. Adam nerede? Yapışkanlı adam.
Doya. Dur. Yiyeyim.
Nerede o yapışkan?
Burada.
Burada. Hadi onların ikisini de buraya yapıştıralım. Evi de yapıştıralım. Evet. Adamı da yapıştıralım. Adamı da buraya yapıştıralım. Buraya. Oraya mı yapıştıralım?
Evet.
Tamam.
Evet.
Ay olmadı, düştü, bir dakika. Ben buraya yapıştırayım. Bu adamın eviymiş bu. Ay gene çıktı. Ha, şimdi bak ikisi de yapıştı işte böyle böyle. Ay düştü. <laughs> Neden düşüyor? Yapıştı mı? Yapıştı, evet. Çok güzel oldular değil mi? Onlar da orada dursun.
Bu da bu.
Ay neden düştüler yine bunlar ya?
Bak bu ne?
Bir tane çıngırak çıktı. Çing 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 çing. Çing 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 çing.
Bu ne çıktı?
Evet.
Ne çıktı?
Çıngırak çıktı. Sen bebekken o çıngırakla çok oynuyordun. Çing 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 çing. Bir de bu çıngırak var. Bir tane de inekli çıngırak var. Çık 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 çık. Bir tane daha var aynısından. Aynısı. Bak ikisi aynı. Palyaçolu. Çing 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 çing. Palyaçolu çıngıraktan iki tane var.
Anne düzelteyim anne.
Kafası dönüyor değil mi çıngırağın? Döndür bakalım nasıl dönüyormuş.
Anne, ona.
Oo, dönüyor vallahi. Döndü işte.